Herkese merhaba YouTube, ben Kerim Dilaver. Bu içeriğimizde sizlerle birlikte 2024 yılında aslında alınabilecek en iyi amiral gemisi kategorisine sahip iki farklı iPhone modeli olan iPhone 14 Pro ve iPhone 14 Pro Max'in kullanıcı deneyimlerimi değerlendirmiş olduğum bir video serisiyle karşınızdayım. Özellikle dostlar, abartmıyorum, birçok kullanıcı iPhone 14 Pro ve Pro Max'in sahip olmuş olduğu işlemci yapısını, ekran ve kasa yapısı özelliklerini, bulundurmuş olduğu batarya performansını ve sosyal medya uygulamalarındaki ve özellikle iPhone 16 Pro ve Pro Max serisinin de çıkmasıyla beraber o kadar fazla bütçe ayırmaya gerek var mı? iPhone 16 Pro ve Pro Max tamam, şu anda günümüzde en iyi amiral gemisine sahip cihaz olabilir, ancak iPhone 14 Pro ve Pro Max bizlere neler sunuyor ve sahip olmuş olduğu kategoriye baktığımız zaman 16 Pro Max'te nasıl farklar var? Hep birlikte bunları inceleyeceğiz. Bakalım iPhone 14 Pro ve Pro Max 2024 yılında bizlere neler sunuyor? Lafı fazla uzatmadan hadi hemen içeriğimize geçelim. Dostum, bu arada YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutma. Ayrıca ilgilenmiş olduğun içeriklerle ilgili veya desteklemeyi istediğin, yani bu tarz içeriklerin devam gelmesini istiyorsan yine yorumlar kısmı üzerinden düşüncelerini benimle paylaşırsan sevinirim. Hadi o zaman iPhone 14 Pro ve Pro Max'i incelemekle başlayalım. Öncelikle işlemci yapısından başlamak istiyorum. A16 Bionic çip var. Şimdi A16 Bionic çip bizlere sahip olmuş olduğu işlemci performansıyla hem sosyal medya uygulamalarında hem de yoğun FPS oyunlarında yüksek grafik ayarlarında akıcı bir oyun deneyimi sunuyor. Ve aynı zamanda sosyal medya uygulamalarında performans sağlıyor. Bildiğiniz üzere zaten iPhone cihazlar iOS işletim sistemi ile beraber sosyal medya uygulamalarında oldukça uyumlu çalışıyor ki iPhone 4 Pro ve Pro Max'in güçlü işlemci yapısıyla beraber de bu da farkını ortaya koymuş durumda. Yani sosyal medya kullanımıyla veya bir içerik üreticisiniz, kesinlikle iPhone 4 Pro ve Pro Max'i tercih edebilirsiniz. Gelelim ekran ve kasa yapısına. Şimdi dostlar, abartmıyorum, çok şık ve oldukça premium cihazlar. iPhone 16 Pro ve Pro Max'in kasa ekran yapısına baktığımız zaman çok yakın. Tabii ki ufak minimalize farklar var ama iPhone 4 Pro ve Pro Max'in de oldukça yatkın ve yenilikçi olduğunu görüyoruz. iPhone 5 Pro ve Pro Max'e de kıyasladığımız zaman ise sonuçlar yine aynı şekilde. iPhone 4 Pro ve Pro Max'in sahip olmuş olduğu ekran ve kasa yapısı hem yoğun gün ışığı altında hem de gece ışığında OLED ekran teknolojisiyle beraber bizlere oldukça kaliteli bir ekran deneyimi sunuyor. iPhone cihazların ekran kapasitesi de zaten benim de açıkçası bir içerik üreticisi olarak ve sosyal medyada çok fazla vakit geçiren bir kullanıcı olarak ekran performansının sağlamış olduğu geri dönüşleyen feedbackle oldukça beni memnun ve tatminkar ediyor. Özellikle ekran ve kasa yapısına baktığımız zaman. Ancak tabii ki Pro Max serisine baktığımız zaman çok büyük cihazlar.
Özellikle tek elle kullanırken veya toplu taşıma araçlarına bindiğim zaman bazen sıkıntılar oluşturabiliyor. Ancak Pro serisini tercih etmeniz durumunda böyle bir sorunu ortadan kaldırmış olacak. Ancak büyük ekran kullanmayı seviyorsanız ve Pro Max'in sahip olmuş olduğu batarya performansı diğer Pro modellerine nazaran daha uzun ömürlü olduğu için batarya kullanılması sizin için önemliyse iPhone 4 Pro Max ya da Pro Max serisine sahip bir iPhone'u tercih edebilirsiniz. Bu da bir bonus bilgi olsun. Şimdi dostlar gelelim iPhone 14 Pro ve Pro Max'in sağlamış oldukları kamera performansına. Arka kamerası zaten oldukça perfect sonuçlar çıkartıyor. Özellikle gece ışığında veya gün ışığında bütün çekmiş olduğumuz objelerde ve nesnelerde portre modu fotoğrafta ve sinematik mod özelliğiyle oldukça başarılı sonuçlar çıkartıyor. Artık günümüzde Apple'ın da geliştirmiş olduğu kamera cihaz, yani iPhone'larla beraber oldukça video kameralar, yani bu için, bu sektör için özel sinema filmi bile çekebilmemiz artık iPhone 14 Pro Max'te mümkün ki bunun da gerçekten oldukça gerçekçi deneyimi ve kameranın sahip olmuş olduğu olanaklı özelliklere borçluyuz. Şimdi dostlar Pro ve Pro Max serisinin sahip olmuş olduğu olanaklar bir hayli fazla. Kaldı ki batarya performansı bize nasıl bir sonuç veriyor? Üzülerek söylüyorum dostlar, iPhone cihazlar ne yazık ki Android cihazlar veya diğer işletim sistemine sahip cihazlara nazaran daha az kullanım süresi sunuyor batarya performansı olarak. Ancak iPhone 14 Pro ve Pro Max eğer bataryamız, pilimiz orijinalse ve pil sağlığımız %90'ın üzerindeyse rahatlıkla günü çıkarttığını, hatta ertesi güne de yani bir günden bile fazla kullanabileceğiniz olabiliyor. Ancak yoğun kullanırsanız ki benim gibi sosyal medya uygulamaları çok fazla vakit geçiriyorsanız veya bir içerik üreticiyseniz ne yazık ki bu süre ancak günü çıkarmakla bitiyor dostlar ki bu da oldukça iyi bir performans. Çünkü zaten cihazları sürekli şarja gezen bir kullanıcı değilseniz ki bir gününde rahatlıkla çıkartıyor. Bu da bir problem olmuyor. Eğer sürekli dışarıda olan ve işin için sürekli bir destinasyondan diğerine giden bir kullanıcı için herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Şimdi dostlar gelelim iPhone 14 Pro ve Pro Max'i neden tercih etmeliyiz? Şimdi baktığımız zaman 15 Pro Max, 16 Pro Max bunların bütçeleri tabii ki her sene olduğu gibi iPhone'ların modellerine göre bütçeler yükseliyor. Eğer fazla bir bütçe ayırmak istemiyorsak ve alabileceğimiz en iyi fiyat performans iPhone cihazını arıyorsak kesinlikle iPhone 14 Pro Max'i satın almalıyız. Çünkü sahip olmuş olduğu ekran ve kasa yapısı olsun, işlemci performansı olsun, kamera performansı olsun, batarya kullanımı olsun tamamıyla kullanıcı odaklı. Ve bu sayede bu cihazları satın almamız durumunda uzun vadeli ve performanslı bir şekilde kullanabileceğiz. Özellikle yenilikçi teknolojilerde bu cihazlarda geçerli. Tamam, 16 Pro Max'te bildiğiniz üzere artık yapay zeka desteği başlıyor. Ve 15 Pro Max'te de artık gelişmiş teknolojiler var ancak 14 Pro Max'te şu anda bu teknolojileri barındırabilecek bir potansiyele sahip. 14 Pro Max o yüzden yenilikçi bir cihaz olduğu için tabii ki de eğer alabileceğimiz en iyi fiyat performans ve amiral gemisi bandı bir cihaz arıyorsak iPhone 14 Pro ve Pro Max'ten de tercih edebiliriz. Bu arada bir dipnot söylemek istiyorum. Mümkün olduğunca depolama kapasitesini yüksek tercih edin. Çünkü uygulama güncelleştirmeleri ve iOS güncelleştirmeleri desteğiyle beraber ki şu an iOS 18, ileride iOS 19, iOS 20 derken bu liste daha da uzayacak. Eğer ileride sıkıntı yaşamak istemiyorsanız depolama alanının bir tık daha yüksek sahip olduğu, örnek veriyorum 512 GB'lık veya 256 GB'lık bir iPhone modelini tercih etmenizi öneriyorum ki ileride bir sıkıntı yaşamamanız adına, çünkü artık günümüzde hızla depolama alanları büyüyor ve bu yüzden uygulamalar ve güncelleştirmeler desteği de bir hayli fazla yoğunlaşıyor. Buradan da bir dipnot olsun. Şimdi dostlar, toparlamak gerekirse eğer kısıtlı bütçeniz varsa ve en iyi iPhone almak istiyorsanız iPhone 14 Pro ve Pro Max almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu her iki model de bizlere oldukça şık ve premium sağlayacak cihazlar. Ancak ben tercih olarak Pro Max'i tercih ederim. Daha büyük olduğu için benim için de tek elle kullanmak herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Dostlar, farklı yıllar farklı içeriklerde görüşmek üzere. İncelememi istediğiniz iPhone veya Android cihazlarla ilgili yorumlar kısmı üzerine düşüncenizi benimle paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.